Bu kadınların yüzünden bir gün başın belaya girecek.
Sigaran var mı kaptan?
Aha.
Bu gece meyhanede içerken bir hoş oldum. Sarhoş olmam diyordum. Ben şimdi berduş oldum. Bu gece meyhanede içerken bir hoş oldum. Sarhoş olmam diyordum. Ben şimdi berduş oldum. Unuttum her derdimi. Üç beş kadeh içince gençliğim harap oldu. Bir vefasız sevince unuttum her derdimi. Üç beş kadeh çekince gençliğim harap oldu. Bir vefasız sevince. Bana berduş diyorlar, derdimi bilmiyorlar. Her gün içtiğim için sen aşıksın diyorlar. Bana berduş diyorlar, derdimi bilmiyorlar. Her gün içtiğim için sen aşıksın diyorlar. Unuttum her derdimi. Üç beş kadeh içince herkes pişman olurmuş. Bir vefasız sevince unuttum her derdimi. Üç beş kadeh içince herkes pişman oluyor. Bir vefasız sevince.
Bravo! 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 Kim bu?
Bizim yeğen.
Tebrik ederim, tebrik ederim. Bravo, tebrik ederim. Çok güzel bir sesin var, çok güzel. İster misin seni meşhur edeyim, zengin edeyim?
Yo yo, istemez.
Dur yahu, nereye gidiyorsun? Dur, kaçma, bak sana ne diyeceğim.
Senin palavracı olduğunu anladı da ondan kaçıyor.
Ne olursa olsun onu meşhur edeceğim.
Eh.
En kısa zamanda ona müzik dersi vereceğim.
Veremezsin.
Vereceğim.
Veremezsin!
Vereceğim.